Sularımız akmıyor, kablarımızı yıkayamıyoruz. Üst baş yani her taraf sıkıntı, lavabolara giremiyoruz yani bu sıcakta bu susuzluk olmaz. 10 gündür su gelmiyor buralara. Yani acil bir çözüm istiyoruz. Çadırlarda kalıyoruz. Yani acil buralara bir yardım istiyoruz lütfen. Yani çok mağdur durumdayız. Evet, tüm mahallede yok. 10 gündür evlerde su yoktur. Sıcaktayız, çadırdayız yani. Lavabolara bile gidemiyoruz. Bak kapkacaklarımız her yani çok kirli. Lütfen bir yardım yani.
Bir haftadan beri yaşıyoruz. Banyo edemiyoruz. Lavabolara geçemiyoruz. Ufak çocuklarımız var. Nereye kadar bu sürecek? Buraya yani biz mağduruz, çok mağduruz. Depremi yaşadık, suyu bulamıyoruz. Nereye gideceğimizi de bilmiyoruz. Burada çadırda yanıyoruz. Gelenimiz, gidenimiz yok, soranımız yok. Nereye kadar bu sürecek?
Yavrum buraya o bir hafta 10 günden beri su yok. Çeşme yaptılar buraya yaralanalım diye. Ne tuvalette su var ne çeşmede su var. 10 günden beri bize hiç yardım da gelmiyor. İçme suyu da gelmiyor. Bize hiç bizimle hiç ilgilenemiyorlar. Gerçekten ilgilenmiyorlar. Su istiyoruz, bize bir bidon su getiriyorlar. Neyimize yetecek bu su? Buranın suları içilmiyor. Eskisi gibi hiç bizimle ilgilenmiyorlar. Çeşme su yakmıyor 10 günden beri. Çeşmede su yok, tuvaletlerde su yok, banyo yapamıyoruz. Rezil olduk yavrum. Bir şey istemiyoruz. Bir yardım etsinler bize, su isterse versinler, bizi görsünler yani. Biz başka bir şey istemiyoruz yavrum.
Su kesintisi çok sıkıntı. Temizlikçimiz geliyor, tuvaletleri temizleyemiyor, öylesine gidiyor çocuk. Yani hiçbir konuda temizlik yok.
Yardım da gelmiyor.
Çadırlarda yaşıyor ama hiçbir konuda bir yardımcı olan yok. Hiç kimse derdimizi sormuyor. Su sorunu var. Yani her konuda bir yardımcı olan yok bize.
Suyumuzu içiyoruz ama burada hiç su gelmiyor. Hiçbir şekilde su kesintisi yok. Bulaşıkları bile yıkayamıyoruz.
Sakinleriyiz. 25 gündür suyumuz yok. Ne içme olarak ne kullanım olarak perişan bir haldeyiz. İlgililere durumumuzu bildirmek istiyoruz. Gerekeni yapılmasını rica ediyoruz belediye başkanlarımızdan.
185'i defalarca aradık. Biz sadece kayıt almakla görevliyiz deyip işte notunuzu iletiyoruz diyorlar ama hiç kimseden bir dönüş yok. Hatta artık 185 bizim isyanlarımızı kaldıramayıp telefonları suratımıza kapatıyor. Onları oraya getiren bizleriz. Bizim vergilerimizle maaş alıyorlar. Hiç kimse vatandaşın suratına telefon kapatamaz. Muhtarımız bile belediye başkanına ulaşamadığını, bu konunun peşinden 20 gündür koştuğunu, hiçbir ilgilinin de ilgilenmediğini söyledi ki biz zaten görüyoruz. Vatandaş olarak benim isyanıma hiç kimse hiçbir şekilde cevap vermiyor. Biz bu rezilliği hak etmiyoruz. Yaz ayındayız, bayram geldi. Ne yapmaya çalışıyorlar? Deprem olduysa biz de evimizde bu rezilliği yaşamak zorunda değiliz.
Bir an önce bir çözüm bulunsun. Günde birkaç saat sadece su veriyorlar. Onun dışında 3 gündür hatta sıfır.
2 gündür hiç yok ama.
Bu millet çoluğu var, çocuğu var, banyosu var, çamaşırı var. Bu millet ne yapacak? Herkes kendi cebinin derdinde. Kimsenin vatandaşla ilgilendiği yok. İsyanımız buna.
Asla. Hiçbir gün ne ihtiyacınız var, ne yapıyorsunuz? Ama böyle olur mu ya? Bak 20 gündür biz neler çekiyoruz. Yani su yok, evde doğru dürüst bir yemek yapılmıyor, bir çamaşır yıkanmıyor. Böyle olur mu?
Az önce görüştüğümde Kılıçdaroğlu'na, belediye başkanına, AKP il teşkilat başkanına hepsiyle görüştüğünü söyledi. 2 gün sonra suyun geleceğini söylediler. Ama bu 2 gün içerisinde, 2 gündür su yok zaten. 2 gün daha gelmeyecek. Yani bu insanlar ne yapacak? Susuz ne yapacak? İçme suyu sadece hariç değil tabii ki. Temizlik ihtiyacımızı karşılayacağız, onu karşılayamıyoruz. Sıkıntı o. Yani en azından bir tankla su getirsinler. Depolara basalım. Ben sabahtan beri ustalarla uğraşıyorum. Bu depo sorununu çözeyim. Bir yerden su temin edeyim. Depolara basayım da ev temizliği, kendi kişisel ihtiyaçlarımızı, temizliğimizi giderelim diye. Yani bir an önce çözüm olursa yani vatandaş da sevinir. Aramız da bozulmaz. <laughs>
Bari bize bir içme suyu göndersinler yani. İçme suyumuz bile yok.